Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Esilayla e, tek renk takas yapıyoruz. Adı size değil. Bak ikimiz de diyoruz ki tek renk takas. Merhaba arkadaşlar. Hangisi? Hangisi? İlk önce o, sonra ben. Bakalım hangisi? Bakalım hangisi? Bir kişi var yanımızda. Beyaz. Tamam. Beyaz arkadaşlar. Beyaz. Beyaz, beyaz. Tamam arkadaşlar, beyaz. İlk öncelikle bakacağım beyaz neyim var. Hmm. Beyaz tavşan. Böyle bakacağım arkadaşlar. Göz atayım. Aa, kar kişi var. Gotik keçi var. Yeti var. Su tavşanı var. Acaba efsaneden başlamayacağım. İlk şey yapacağım arkadaşlar. Dal yamaçlıdan başlayacağım. Bayağı güzel. Ee, o kim ya? Bu kim? Bir de bir kere rahat bırakın ya. Neyse sıra boş ver, boş ver. Boş ver. Gel takas yapalım biz.
Tamam hadi biz takas yapalım, boş ver. Mavi olsun mu? Mavi. Mavi. Şimdi ben sıra dışı yapacağım. Sıra dışı var. Küçük köpek balığı var. Başka da yok. Tamam, küçük köpek balığı. Aa. Neyse bunu vereceğim ben. Bakalım o ne veriyor. <clears throat> Aa, Esilay'ın ve küçük köpek balığın gözleri aynı sanki. Dikkatli bakın. Çapkın. <laughs> Kabul et kız. Tamam. Attım. Pembe olsun mu? Pembe. Pembe. Bu sefer şey. Ya burada güzel yok ki. Ben ne yapacağım? Silahşör köpek. Feda olsun. Ben silahşör köpeği çok seviyorum ama. Ne oldu ki? He. <laughs> Ya sorun değil değil. Bir şey olmaz. Oy. Sorun. Sorun değil. Sorun değil. Gel gel. Ben seni kaçıracağım. Boş ver. Boş ver. Boş ver bebeğim. Biz zaten çekemiyorlar. Artık amcalar ilgilenmiyor. Magazinci de her şey yapıyor. Sen sanki mermer. Haftada beş gün mermer. Heh, geldik.
Tamam, hangisi? Sıra sende. Dost hangisi? Sarı. Bu sefer ne? Efsanevi. Hmm. Hmm. Keşke bir daha mavi desek. Neyse. Ne vereyim? Düzgün bir şey vermek. Bir şey güzel. Hiçbir şeyim yok ki. Neyse buradan vereyim. Bu olur. Aa. <clears throat> Tamam. Uykulu dost hangisi? Bakalım ne verecek. Ama açık açık. Yeşil. Tamam. Aa, dinozor vereceğim. <laughs> Ay, bu küçük. Bu sefer bende, değil mi? Açık. Açık, açık. Mavi. Açık mavi. Ben ne vereceğimi çok iyi biliyorum arkadaşlar. Siz biliyor musunuz? Mavi. Hmm, hangisini vereyim? Çok var. Mavi kirpi vereyim. Oo. Ya. Bak. Aldık. Hangisi? Beyaz. Çünkü başka renk kalmadı. Beyaz. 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 Başka diyecek bak. Ha demedi. Nerede o? Onu verecektim. Bunu vereceğim. <laughs> Bir kere böyle olsun. Olmaz mı? İki, ikili hırsız mı? Şimdi ne? Bence bitmedi diyecek.
Bir dakika. Uykulu dost hangisi? Bakalım ne? Yok sende. Hadi sıra sende. Sıra sende diyeceğim. Sıra ay sıra sende. Sıra sende. Hmm. Ne oldu? Ne oldu ya? Video bitsin. Herhalde diyecek. Videonun siyah siyah ha, tamam ya. Kara panter tabii ki de. Ay. Hı. Bence aynı değerliler baksanıza. Siyah tek yalnız. Aa! Ya. Arkadaşlar. Üf. Ne oldu? Sana katılabilir miyim ben? Video oyunu. Bence de hayır, teşekkürler. Öldüm.
Yok ya. Başka isteğiniz? Tövbe tövbe. Önce arkamızdan gülersiniz. Zavallılar. Video oyna. Video oyna. Benim bitti. Benim bitti. Tamam. Hoş, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.